Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Başarıya kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Adım adım.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere geçen videomuzda sekizinci sınıf L G S tüm test kitaplarını göstermiştik. Arkadaşlar bu arada girişimiz gerçekten kötü olabilir. Çünkü L G S olduğu için güzel. Pardon arkadaşlar, durdurmuşum. Evet arkadaşlar, e, gerçekten başlangıcımız kötü. L G S'ye çalışırken kendimi e, meşgul etmek istemedim. Ama L G S bitti. O yüzden e, diğerki videomuzda size güzel e, girişler yapacağız. Size test kitaplarımı şöyle kısaca göstereyim. Böyle arkadaşlar. İlk olarak sizlere deneme kitaplarımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, deneme olarak üç tane deneme kitabım vardı. Bir tane daha e, var mıydı bilmiyorum, tam olarak hatırlamıyorum ama e, dershanelerden çözüyordum denemeleri genelde. Doz denemeleri, bunu göstermiştim size. İçini zaten biliyorsunuz. İçi çözülmüş. Fark Var adlı denemem. Bunu size göstereyim. K V A yayıncılıktan böyle güzel bir deneme. Evet, Mart, Mart ayından sonra çözmüyorduk bildiğiniz üzere. Diğer konularımıza geliyordu. Böyle bir güzel deneme kitabı. Sonra e, başarı karması var. Altılı L G S, Çalışkan, Akulistik, Şenol Hoca, Tonguç Akademi, Okyanus Yayıncılık, Limit Yayınlarından bunlar da. Arkadaşlar bunun için denemelerim bittiği için e, gösteremeyeceğim ama varsa yine gösterebilirim. Bakayım, bakacağım şimdi. Evet arkadaşlar, böyle bir deneme gerçekten e, L G S'nin denemelerine benziyor. Mesela bu okyanus denemeleri. Arkasını göstereyim. Arkadaşlar bu arada videoyu durdurarak gösteriyorum çünkü arkadaşlar işlemleri falan görünüyor. Yani içi dolu bir de, o yüzden. Mesela böyle sorular var. Arkadaşlar bu videomda size denemelerimi gösterdim. Diğerki videolarımda Türkçe, matematik, fen bilimleri, inkılap tarihi, din kültürü test kitaplarımı göstereceğim. Daha fazla video için kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Başarmak senin elinde.